Sevgili dostlar, bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Daha önce hep böyle programlarda engelsiz insanlar, engelli insanlarla sohbetler yaptı, onları dinledi, empati yapmaya çalıştı. Ama bu sefer biz başka bir şey yaptık. İki engelli olarak üstelik hem muhabir engelli hem konuk engelli beraber sohbet edeceğiz. Çok merak ediyorum bakalım neler olacak diye. Hatta ben medyaya da bayağı bilgiliyim. Daha önce böyle bir şey görmedim. Bakalım. Bugün konum ülkemizde yaşayan engellilerde yapılan Şükran Yağcı. Şükran, hoş geldin.
Hoş buldum.
Biraz tanıyalım mı seni?
Tamam. Şükran Yağcı, 1996 Trabzon doğumluyum. Doğuştan yürüme engelliyim. Lise mezunuyum.
Bir kitaplarınız varmış önce. Onlardan biraz bahsetmek isterim.
Tamam. İlk kitabım Aşkım Ziyan. Çocukluğumdan beri şiir yazmayı çok seviyorum. Bana hayatımdaki her şey ilham verebiliyordu. O yüzden şiirlerim birikti, yazdıkça birikti. Bir zaman sonra işte dedim, niye kitap haline getirmiyorum dedim. Kitap haline dönüştürmeye karar verdim. Ondan sonra ilk kitabım Aşkım Ziyan öylelikle çıktı. Ondan sonra Bir Tutam Empati, yaşadığım engelimden dolayı yaşadığım zorluklar, işte hastane hayatlarım falan derken o, anılarım da birikti. O zaman dedim onları niye kitap haline dönüştürmüyorum? Tamam dedim, onları da bir deneyeyim dedim. Nasıl oluyor dedim. Yazmaya başladım. Gayet de güzel gittiğini fark ettim. Böyle birkaç kişiye de hani okuttum nasıl olmuş, nedir diye. Çok güzel olmuş, devam et dediler. Ondan sonra onu bitirdim. Dedim bunu da kitap haline getireyim, bakalım nasıl olur dedim. Öylelikle devam ettim.
Peki, çok güzel. Hatta geçenlerde gene burada bir imza
Evet.
Yaptın. Nasıldı?
Çok güzeldi. Çok mutlu oldum.
Biraz neler hissettin, neler yaşadın o gün?
Zaten bana sürpriz yapıldı. Çok çok mutlu oldum. Doğum günüm de zaten doğum günüme de sürpriz oldu. Çok güzel oldu.
Müthiş.
Tamam.
Sosyal medya diye bir şey girdi hayatımıza ve bence engellilerin önünü bayağı açtı. Artık bilgiye ulaşmak daha kolay. Böylece çevre ve arkadaşlıklar engelliler adına bayağı bir ilerledi. Sen sosyal medyanın kendi hayatına ne etkiler kattığını bize paylaşabilir misin?
Sosyal medya hayatıma aslında güzel yönde şeyler kattı. Mesela kitap paylaşımlarımı yapabiliyorum. Ondan sonra işte aklıma gelen herhangi bir şeyi konu alarak yazılar yazabiliyorum. O konu hakkında üzerinde tartışılabiliyor. İşte nasıl olmuş, ne olmuş diye. O yönde iyi benim için sosyal medya.
Bir de yerel olarak bakalım buraya. Sen de ben de Çayeli'nde yaşıyoruz. Bir engelli olarak Çayeli'nde yaşamak nasıl bir duygu?
Çayeli'nde yaşamak aslında sosyal hayat biraz durgun Çayeli'nde. Yani engellilerin sosyal hayatı biraz durgun. İşte gezebileceğim alanlar çok yok. Yani akülü arabamın gezebileceği yerler, rahat gezebileceğim yerler pek yok. Ama onun dışında küçük bir yer olması bakımından gayet güzel.
Çayeli'nde mimari olarak ne eksiklikler gördün? Hani merdivenler, rampalar.
Engelli kaldırımları, yani yoldaki kaldırımları düşünürsek Çayeli için pek yok. Yani arabamla rahat gezebileceğim kaldırım pek yok diyebiliriz. Hatta yok denecek kadar az.
Çayeli'nde bir yetki makam sahibi olduğunu hayal edersek, Çayeli'nde engelliler için ne yaparsın? Yani ne yapmak
Öncelikle engelli otobüslerini gündeme getirirdim. Engelli otobüslerini Çayeli'ne kazandırmaya çalışırdım.
Daha kolay.
Evet, daha kolay bir yerlere gidip gelebilmek için.
En sonunda iki tane sorum var. Bunlar tamamen magazin soruları. Hangi takımlısın?
Takım tutmuyorum. Hangi takım kazanırsa o takıma geçebiliyorum. Taraf tutmayı pek sevmiyorum.
Futbolla aran nasıl?
Efendim?
Futbolla aran?
Futbolla aram kız olduğum için pek yok.
Yok. En sevdiğin yemek?
En sevdiğim yemek makarna.
Ne? Şükran, son olarak 3 Aralık Engeller Günü'yle ilgili ne söylemek istersin?
Engeller aşmak için vardır. Hayaller de ertelememek için vardır aslında. İnsan hayal kurdukça yaşadığını hisseder. Hayallerini gerçekleştirdikçe de bir şeyler başarabildiğini ve bunu herkese gösterebildiğini gösterir. O yüzden diyorum ki engelliler kesinlikle hayallerinden vazgeçmesin. Ve bugün buraya davet edildiğim için de size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Dediklerine aynen katılıyorum. Şükran, çok teşekkürler geldiğin için. Bugün değişik bir şey yaptık Şükran Hanım'la. İki tane engelli oturduk, sohbet ettik, dertleştik. Bence çok güzel bir şey oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben son olarak 3 Aralık Dünya Engeller Günü'nü kutluyorum.